Evet arkadaşlar, biriktirdim tüm parayla gittim kendime bir tane drone aldım.
Bir saat aldım Submarina.
Şimdi o drone'u arkadaşlarımın yanında deneyeceğim. Bakalım sancaklar mı, ne diyecekler. Beyler merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Lan drone değil mi o?
O, o ne lan harbi?
Oğlum drone lan ta kendisi.
Aa, o ne lan?
İzleyin beyler, çekil çekil çekil, kesilirsiniz ha. Bak geldi drone'umuz.
Oha.
Şimdi bak bunu kontrol edeceğim kumandayla.
Üstüne binebiliyor musun?
Dur çekil.
Oğlum ezgen lan.
Bakın arkadaşlar, gözlüğümü de taktım, VR gözlüğünü ve hadi bakalım. Aha vallahi kontrol etmeye başlıyor beyler, oha. Bir dakika, ok atayım mı lan size?
Merhaba.
Bir dakika.
Aa taş attı taş.
Al bakayım şu oku.
Ok attı.
Oğlum vuruyor mu lan bir de bu? Kaç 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 kaç.
Oğlum tabi lan, bak bu ultra güvenlikli lan.
Vurma.
Gel bakayım buraya lan. Ahmet Allah şu oku. Lan vuramadım ya.
Lan taş attım kafana.
Beyler daha ilk defa aldığım için birazcık yani nişan konusunda biraz sıkıntılar yaşıyorum. Neyse bir şuradan gideyim var ya arkadaşlar, çok güzel çekimler yapacağım be. Şuradan birazcık gideceğim, harika çekimler alacağım beyler, merak etmeyin. Çektiğim videolar, fotoğrafları hepsini göstereceğim size. Arkadaşlar bayağı bir uzağa geldim. Drone falan çok iyi çalışıyor. Yalnız sinyaller biraz azalmaya başladı. Şu anda hareket ettiremiyorum arkadaşlar. Ama merak etmeyin de. Oğlum bu köye ne olmuş lan böyle? Oha arkadaşlar, tüm köy patlamış. Ne olmuş lan burada? Oha, bu ne lan? Lan o ne lan öyle, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ne lan o? Vallahi arkadaşlar uyarı da almaya başladım. Çok uzakta drone ama buna bakmam lazım. Bu nasıl bir yaratık? Ne lan bu? Allah'ım Allah'ım tövbe bismillah. Allah sinyal gidiyor. Hayır hayır hayır, dur dur dur, sakin ol. Hayır vallahi sinyal iyice azaldı da. Arkadaşlar yemin ederim bu canavar gibi bir şey var ve tüm köy saldırmış. Tüm köy patlatmış. Bu ne? Allah drone da sinyal gitti arkadaşlar. Vallahi iyice sinyaller gitti. Ah bir dakika lan.
Emirhan uyan.
Lan
Emirhan uyan lan.
Uyan.
neredeyim
Bak lan
Lan neredeydin
ben?
geldik oğlum
oğlum
Lan ne
geldik.
sen ya? Nereye gittin?
uyanması? Beyler bir dakika. Lan siz beni nasıl buraya getirdiniz?
Vura vura döve döve getirdik.
Vura vura.
Ya manyak mısınız nesiniz beyler?
<laughs>
Gelin yemin ederim bir köy buldum ve içinde bir canavar vardı. O canavar saldırmış tüm köye.
Ya bir git ya, ne
Ne canavar oğlum?
Ne diyor la bu?
canavarı ya.
Ne anlatıyorsun oğlum?
Canavarlar gerçek değil ki oğlum.
Gelin oğlum gelin, gerçek mi değil mi hepiniz görürsünüz. Allah Allah.
Gelelim.
Ulan bir de yalancı olmuş ya beyler baksanıza.
Var ya beyler, yemin ederim Sonic var ya, Sonic karakterine böyle canavara mutasyona dönüşmüş haliydi. Böyle kocaman bir ağzı vardı, çok kötü.
Oğlum sen rüya görmüş olabilir misin?
Ya bir git ya.
Lan ne rüyası, manyak mısınız oğlum?
Bir de Sonic dünyanın en tatlı canlısıdır bir kere.
Allah Allah. Bekle bekle, bu Sonic öyle bildiğimiz Sonic'lerden değil. Vallahi yaklaştık beyler. Benim içime bir ürperti geliyor. Bir dakika, zırhımızı kuşanmamız lazım. Dur.
Ya ne zırhı olmayan bir şey için niye zırh kullanıyorsun?
Harbiden ya oğlum ne korkak çıktı bu da.
Ya vallahi beyler siz var ya cidden bana inanmıyorsunuz ya, birazdan göreceksiniz ama böyle
Hadi hadi nerede? Hani ha, hani. Hadi nerede?
Nerede şu köy? Hadi lan.
ben yemin ederim hayatımda böyle bir yaratık görmedim.
Nerede?
O neydi lan?
Evet tamam tamam.
Yani oğlum mis gibi köy la.
Hani nerede?
O lan.
Hani ne? Hani...
Tamam gidin gidin biraz yaklaşın.
Mis gibi köy.
Canavar şu anda yok ama yaklaştıkça belli oluyor.
Gidiyor.
Bakın köy patlamış. Aa bu taraf.
Oğlum köyün olmuş.
Oh, oh, bu ne lan?
Oo!
Aha orada, yemin ederim orada.
Lan.
Bu ne? Bu dişlere bak. Ahmet yaklaşma, vallahi yaklaşma Ahmet.
Emirhan.
Abi selamünaleyküm.
Cimcikte beni rüyadayım galiba.
Lan ne cici. Beyler görüyorsunuz değil mi? Bakın yalan değilmiş. Ahmet gel şuraya.
Aa beyler yiyecek lan bu beni.
Kaç lan kaç ya oğlum manyak. Beyler ben dedim size, görüyorsunuz değil mi? Bak tüm köye zarar veriyor bak. Ve ağzı kocaman.
Oh.
Bu ne?
Emirhan eğer beni yerse bu gülü mezarıma ekin.
Ne var? Ya sen ne diyorsun oğlum? Kimse burada ölmeyecek beyler. Beni iyi dinleyin ve köyümüze de kimse saldırmayacak. Bu da
Sanırım köylere saldırıyor arkadaşlar.
ama biz bunu püskürtmesini çok iyi biliriz lan.
Ne yapacağız?
Püskürteceğiz bunu değil mi?
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Pü pü.
Ne yapacağız?
Püskürdü mü?
Güvenlikli ev yapacağız tabii ki de oğlum.
Aa, mantıklı.
Aa, sığınak.
Evet ve onu püskürteceğiz. Böyle ne bileyim taretler maretler koyacağız. Böyle oklar koyacağız. Asla saldıramayacak bize. Beyler şimdi gelin bak yavaş yavaş yaklaşacağız buna, tamam mı? Tamam mı? Hayır ya da vaz mı geçsek?
Oğlum.
Bu nasıl?
Bak köylü gidiyor.
Az köylü sakin ol. Bu ne? Yüzüyor mu lan bu? Dur dur sakin.
Allah Allah.
Sakin Ahmet, Ahmet, Ahmet sakin.
Bak buna yavaşça havuç verelim mi beyler? İğrenç kokuyor bunun ağzı, yemin ederim.
<laughs>
Bak şimdi sakin ol.
Aa, kollarına bak.
Sakin. Sakin. Ne bu?
Örümcek.
Ne bu örümcek? Bu ne ya? <laughs> Kaçın kaçın kaçın. Vallahi kaçın.
Kaç oğlum lan.
Beyler o zaman gidiyoruz doğruca ve ev yapacağız. Ben var ya çok güzel ev yapacağım.
Oğlum Emirhan bir şey diyeceğim. Evi bence havada yapalım oğlum, güvenli olur hep.
Lan ne havada yapması oğlum. Dümdüz evi yapalım işte bir yerde ya.
Ne dümdüzü, yer altında yapalım.
Lan ne yeraltısı, suyun altına yapalım.
Ya. Al işte.
Ya
Ya bir gidin ya, ben yer altına yapacağım.
Oğlum herkes de farklı bir fikir.
oğlum ben de suyun altına yapacağım lan, bay bay.
Ben de havada yapıyorum lan.
Lan ben de dümdüz yapacağım lan. Bay bay.
Allah Allah arkadaşlar, güçlerimizi birleştirmektense herkes farklı bir kafada, tamam. Ya bence su en iyisi yani, her türlü darbeye karşı da iyi bir yani direnç alır, mis gibi olur.
Lan enayiler, ben başladım bile, ezikler. Siz gidin ölün ya anca, hadi ben gidiyorum.
Lan oğlum sen ne ara başladın bunları ekledin? Oha, kameralara falan bak. Bir dakika oğlum ben de başlıyorum lan, yürüyün gidin lan şimdi, ne haliniz varsa görün lan.
Ben de başlıyorum lan. Bekleyin lan.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Allah Allah, vallahi arkadaşlar Ahmet başlamış da ben var ya herkes trolleyeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Neyse şuradan şöyle hemen ışınlanma asamızı alalım ve şuraya ışınlandık görmüş olduğunuz gibi. Ben de buraya yapacağım, suyun altına yapacağım. Çok güzel korunaklı olacak, inanılmaz bir yer bizi bekliyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin be. Tamam şimdi şuradan şöyle aşağıya indik arkadaşlar ve burada gizli bir kumdan kapımız olacak. Evet yanlış duymadınız. Şimdi şuraya hemen kapımızı ekleyeceğiz ve ta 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 kapımız hazır. Şöyle yukarısına da kumları eklemiyoruz. Oha dur. O zaman şunu bir kaldıralım arkadaşlar. Arkadaşlar bu kapı bozuldu vallahi, buna garip şey oldu. O yüzden buraya yapacağım kapıyı. Bakın buradan şöyle girişimiz olacak. Hatta bir dakika şöyle iyice aşağılara doğru yapalım. Daha korunaklı güvenlikli olsun arkadaşlar. Tamam. Şöyle her tarafı toprak yaptık ve şimdi buraya da gizli toprak kapıdan ekledik. İşte bu. Şimdi şifremiz ne olsun arkadaşlar? EmirhanCTN. Hatta bir dakika, bir dakika, ne olacağını buldum arkadaşlar. Abone ol ol. Tamam şöyle ünlem, bir de abone ol ünlem. Şimdi şöyle yapıyoruz. Abone ol ünlem yazdık mıydı? Bakın kapımız açılıyor görmüş olduğunuz gibi.
Ne oluyor lan, kapımız geri kapandı. Çok garip bir şey oldu. Bir dakika, tekrardan yazalım bir. Aha bakın kapımız açıldı arkadaşlar. Ve buradan da içeriye girebiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. İnanılmaz oldu ve bakın geri kapanıyor tekrardan. Şimdi şuraları falan da şöyle kapatalım. Tamam, baksanıza hiç anlaşılmıyor bence ya. Şimdi şuradan bir gidelim artık arkadaşlar. Şuraları falan da güzel güzel bir açalım bakalım. Hadi bakalım.
Demet Akalın.
Evet arkadaşlar, girişimiz şahane oldu. Şimdi şuradan şöyle geliyoruz ve abone ol ünlem yazdığımız anda kapımız açılıyor görmüş olduğunuz gibi ve buradan çıkabiliyoruz. Sonra kapımız geri kapanıyor. İşte budur. Tamam. Ne oluyor lan? Lan kapıyı ters çevirdim yanlışlıkla. Heh, tamam, geri döndürdüm. Çok güzel. Neyse şuradan bir yerimize girelim arkadaşlar ve güzel güzel artık güzelleştirmeye başlayalım be buraları. Çok güzel olacak. Harika, efsane olacak. Şimdi arkadaşlar burayı açtık görmüş olduğunuz gibi, fakat burada gizli bir taş kapı olacak arkadaşlar ve burada da mayın parkuru olacak. Evet, yanlış duymadınız. Burada cidden dünyanın en ölümcül mayın parkuru olacak. Çünkü burası zaten yanlış yol olacak arkadaşlar. Doğru yol gizli taş kapı olacak aslında ama kimse bu taş kapının yerini bilmediği için maalesef mayınlara basacaklar. Bir dakika, mesela şuna basarsam oha patlıyor. Oğlum çok iyi patlıyormuş bu arada. Şimdi arkadaşlar bu mayın hiçbir yere zarar vermiyorsa, lan veriyormuş. Hayır, yürü git lan. Tamam, o zaman şuraya şöyle bir sürü mayın eklemek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mayın döşeğimiz hazır. Buradan böyle geleceğiz ve parkur yapmaya başlayacağız. O Sonic midir, Shin Sonic mi, öyle garip bir mahlukat vardı ya. O arkadaşlar hiçbir şekilde burayı yapamayacak zaten. Bu parkura sığamaz zaten buraya. Bakın burada şöyle bir parkur olacak görmüş olduğunuz gibi. Buradan böyle gideceğiz ve burası arkadaşlar, evet, burada şöyle bir çıkış olacağını düşünecekler. Buraya artık kim gelme cüretinde bulunursa. Hatta buraya da şöyle güçlendirilmiş kapıdan eklemek istiyorum. Şöyle şifrede garip bir şey olsun. Zaten bu kapı sahte kapı olacak arkadaşlar. Ve tamamdır. Ama bakın arkadaşlar, buradan tam atlayacaklarında bilmedikleri bir şey var. O da burada görünmez blok olacak. Şöyle hemen kendime görünmez blok verdim. Ve bakın buraları şöyle kapattım görmüş olduğunuz gibi. Bakın burada şöyle atlayacağız ama bir anda kendimizi mayın çukurunda bulacağız maalesef. Ve öleceğiz. Evet, parkurumuz bence çok güzel oldu. Şimdi şuraya da artık doğru girişimizi yapalım arkadaşlar. Buraya taştan kapı ekleyeceğiz. Yine aynı şu dışarıda olan toprak kapımız gibi kapımızı ekledik. Şimdi şifremiz de like at olsun. Aynen. Şöyle like at ünlem. Tamam, bakın şifremiz hazır. Şimdi şuradan şöyle like at ünlem yazdık mıydı kapımız açılıyor. Gayet güzel. Tamam, kapımız da hazır arkadaşlar. Ya bunu zaten kimse tahmin edemez. Bunu tahmin etmeleri imkansız zaten. Ve buradan da şöyle artık mekanımıza giriş yapalım arkadaşlar. Artık burada yaşayabiliriz arkadaşlar. Burası bence yeterince güvenlikli bir durumda. Hatta ne olur ne olmaz şöyle dış tarafa güzel kamera sistemleri eklemek istiyorum. Hatta ne biliyorsunuz arkadaşlar, belki buraya taret maret de ekleriz. Bence çok güzel olur yani. Neyse şimdi şuradan Güvenlik kameralarımızı alıyoruz kesinlikle. Umarım bu kameralar su geçirmiyordur arkadaşlar. Aha oğlum ne oluyor lan? Aa, bu kapıdan geçebiliyorum ben. Oha lan, kapılardan geçiliyor mu? Peki buradan? Aa, buradan geçilmiyor. Tamam, çok güzel. Burası suyun altında olduğu için arkadaşlar biraz sıkıntı oluyor. Neyse, işimize gelir. Şimdi şuraya şöyle kamera ekledik. Gayet güzel. Başka nereye ekleyelim? Bir tane de arkadaşlar şuraya ekleyelim. Bakın burası da girişe baksın şöyle güzel bir şekilde. Şöyle dış tarafa bir tane kamera ekleyelim. Ondan sonra şöyle karşı tarafa ekleyelim. Ve bakalım arkadaşlar, şöyle monitör alalım. Kamera ekranımızı alalım ve bakalım. Şöyle ekranımızı koyduk buraya ve çalıştırdık. Tamam. Aha, bakın arkadaşlar kameralarımız burada görmüş olduğunuz gibi. Burada her kameramız var görmüş olduğunuz üzere. Çok güzel, harika bir şekilde etrafı gözetleyebiliyoruz be. Çok güzel. Vallahi harika oldu. Tamam. Şimdi buraya da şöyle taretler ekleyeceğiz tabii ki de. Şimdi arkadaşlar taretlerimizi ekliyoruz. Bakın ne biçim zombiye saldırıyor. Saldır aslanım be. Vallahi ok atıyor be. Çok güzel. Bakın bunlar var ya, her tehlikeyi fark ediyor ve ona göre de saldırısını gerçekleştiriyor. Bakın burada da zehir tareti olsun. Of, baksanıza bu da zehir atıyor arkadaşlar. Şöyle bu da lazer atsın ve bu da ok atsın be. İşte budur. Vallahi arkadaşlar üçlü sistem be. Üçlü savunma sistemimiz çok güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi buraya da şöyle aynı şekilde ekledik. Şimdi sıra burada. Var ya, burada ne creeper olabilir ne lazer, aman ne örümcek, hiçbir şey olamaz lan burada. Yürüyün gidin lan şimdi buradan, defolun hadi.
Hadi aslanım, başka kapıya, başka kapıya. Of of of, vallahi arkadaşlar.
Hayvan gibi saldırıyorlar, çok iyi be. Lan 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 lan, oha. Creeper patladı ve taretimi yok etti. Vay. Demek sen bizi...
Bizim taretleri yok ediyorsun. Hayırdır oğlum?
Tamam, bunlar var ya. Lan bu da patlamış. <laughs> O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Bunlar bakın şöyle suyun üzerinde dursun, tamam mı? Bak şöyle bunlar bu şekilde dursa var ya, ne creeper bunlara saldırabilir ne bir şey saldırır. Bence inanılmaz olur. Baksanıza her şeyi tetikliyorlar ve zınk diye vuruyorlar ya. Of, şu lazerlere bakar mısınız? Vallahi suyun altından bile rahat bırakmıyorlar. Saldırın aslanım, saldırın. Helal lan size. Tamam, taret sistemimiz hazır arkadaşlar. Şimdi şuradan bir hemen bir girelim ve artık güzel evimize girelim artık. Bir dakika, şuradan şöyle like at yazıyoruz ve evimize giriş yapıyoruz. Hadi bakalım, burayı güzel bir ev haline çevirelim. Evet arkadaşlar, yaşam alanımız hazır da. O ne lan? Orada bir isim etiketi var. Bir dakika. Koş. Bir dakika, aç şunu, aç aç aç. Ne oluyor lan orada? Ulan bir dakika, şöyle bir gizlice gideceğim. Lan bu taretler ne? Bu ne lan? Ulan Ahmet. Ulan Ahmet. Bir dakika, orada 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 orada. Lan Ahmet, ne yapıyorsun lan sen burada?
Lan.
Ben seni yakaladım oğlum. Sen artık benim esirimsin lan.
Hayır.
Allah şu elektriği.
Hayır hayır.
Al lan, al al, biraz daha çarpıl. <laughs> Bayıldı arkadaşlar. Şimdi bunu ben bir alayım ve çok güzel hapsedeceğim. Al lan, biraz daha lazer al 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 al.
Şimdi arkadaşlar Ahmet'in lazer hapishanesine ne oluyor lan, sen uyanıyor musun? Allah şunu al al. Geber lan. Allah Allah. Geç lan şuraya, geç. Tamam arkadaşlar, şimdi güzel güzel şöyle lazer sistemimizi ekliyoruz buraya. Ve Allah, vallahi lazer fenerlerinden ekledim. Artık Ahmet var ya sonsuza kadar burada kalacak. Bizim misafirimiz ya artık. Şimdi şuraya demir Lan bir sus be, al biraz daha çarpal al.
Lan sen kimsin lan? Emirhan.
Ne oluyor oğlum falan oluyor da. Tamam, şimdi şuraya da arkadaşlar şu şekil kapatırsak var ya. Ve tamam, Ahmet artık bizim esirimiz arkadaşlar. Neyse, şuraya artık kendi yatağımızı falan bir ekleyelim güzel güzel. Allah, sarı sarı yataklarımızdan ekliyoruz. Tamam, şimdi şuraya da şöyle ocak ekleyelim güzel bir şekilde. Sonra çalışma masası lazım. Hop, şöyle çalışma masamızdan da alalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle sandığımızı koyduk, ocağımızı ve çalışma masamızı da koyduk. Ahmet, Uyan lan, uyan.
Uyan lan.
Sen kimsin?
Ben kim miyim? Emirhan'ım ben oğlum, artık buradasın lan. Sen demek ki benim yeri artık biliyorsun değil mi? O yüzden artık bu yerden çıkış yok lan sana.
Sen gerçek Emirhan değilsin lan.
Lan bir sus, manyağa bak.
Oğlum sen kötü Sonic Emirhan'sın. Beni kaçırdın.
Arkadaşlar buna çok elektrik verdim ben ya. Ahmet vallahi benim lan. Neyse, şimdi burada kalalım arkadaşlar ve Sonic'in gelmesini bekleyelim.
Sonic git.
Vallahi bitti her şeyimiz.
Bir dakika ya, ben Tekza ve Pine'nin yerini çok merak ettim.
Bakalım nasıl yapmışlar, bir gidelim bakalım ya. Evet arkadaşlar, şu anda drone'la izliyorum şu anda onu ve bu görünmez drone arkadaşlar. Hiçbir şekilde gözükmüyor, baksanıza kafamız var burada. Neyse şimdi şuradan bakalım. Oha, Pive'ye bakın ne yapmış lan. Ulan Pive vay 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 da arkadaşlar bence burası asla hayatta kalmaz. Bu Sonic burayı yer atar ya, demedi demeyin. Tamam, çok güzel, bura kalsın. Lan bu ne? Oha, Texan'ın yerine bakın. Uçan ev yapmış. Bir dakika, benim işte Texan'ın sistemini bozmam lazım arkadaşlar. Ne yapacağım biliyor musunuz? Onun balonunu patlatacağım buradan ve asla fark etmeyecek. Ondan sonra da puf diye aşağıya sönmeye başlayacak. Neyse şimdi şuraya arkadaşlar özel komutumuzu kullanıyoruz. Aha vallahi bir TNT bıraktık ve aha tamam, çok güzel. Bu arkadaşlar yavaş yavaş böyle burayı dele dele gidecek. Hatta bir tane daha patlatayım tam olsun. Geliyor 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 ve geldi. Lan ne oluyor, ne kadar sağlam yapmış. Bir tane daha patlatıyorum arkadaşlar ve tamam, çok güzel. Bu yeter de artar arkadaşlar. Balonu yavaş yavaş sönecek bu sayede. Çok güzel. Şimdi şuradan bir gideyim. Aha, Ahmet'in yeri de burası. Ulan Ahmet, ulan Ahmet, bakalım bir nasıl yapmış. Vay vay vay, bu ne lan? Sonic'lere ölüm yapmış bir de arkadaşlar ya. Bir dakika şuradan aşağı inelim. Oha oğlum ne kadar güzel yapmış lan. Yuh vallahi çok iyi yapmış da işte arkadaşlar şu anda benim esirim kendisi. Belki onu Sonic'e falan yem edebilir. Ne dersiniz? Neyse bakacağız artık. Lan ne oluyor, o ses ne? Bir dakika arkadaşlar, acil kameralara bakmam lazım. Vallahi hayvan gibi ses geliyor. Ne oluyor lan? Allah kahretmesin, yemin ederim Sonic efsanesi gelmiş. Bu ne lan bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir dakika. Taretler saldırın. Saldırın lan, saldırsanıza. Abi hiçbir şey işlemiyor. Bir dakika arkadaşlar, görmedi sanki. Vallahi gidiyor ha. Vallahi gidiyor. Yemin ederim gidiyor. İşte bu be. İşte bu. Biliyordum arkadaşlar, biliyordum. Su altının en mantıklı yer olduğunu biliyordum. Çünkü gözükmüyor zaten. Nereden bilecek ki? Oha. Oğlum vallahi acil çık şuradan. Oh tamam, çıktım. Lan.
Ahmet ne yapıyorsun lan sen?
Lan enayi kurtulmaya çalışıyorum. Öleceğiz lan burada ikimiz de.
Sus lan, bu şu anda yerin kaç kat dibindeyiz oğlum, sen nasıl kazarak çıkacaksın elinle? Allah Allah, kal lan orada.
Aa elim.
Sus. Vallahi arkadaşlar bakın burada da jetpack'imiz var. Şimdi şu jetpack'i alıyorum ve baktım arkadaşlar, artık istediğim gibi uçabiliyorum. Şimdi Ahmetciğim sen burada kalıyorsun, ben de bir gidip bakıyorum, tamam mı?
Tamam.
Bir gidip Pive ve Tekza ne durumda enayiler. Allah arkadaşlar yemin ederim bu Sonic şu anda Tekza ve Pive'nin evine gelmiş. Aha görüyor musunuz arkadaşlar, Tekza'nın evi yemin ederim alçalmış, tamamen yere değmiş. Lan ne oluyor arkadaşlar, birden fazla geldi. Lan bunlar ne? Allah imdat. Aa Pive de orada. Lan enayi Pive'ye bakın. Lan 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 vallahi hayvan gibi saldırıyorlar.
Lan. Lan.
Oğlum Pive, enayi Pive, öleceksin lan sen.
Oğlum.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah Tekza ölmüş. Aa Pive de öldü. Arkadaşlar bu ne? Merhaba.
Merhabalar.
Bak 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 ne biçim bakıyor bana. Lan çirkin şey.
<laughs> Pive, enayi Pive evini patlatacaklar oğlum.
<laughs>
Evim oğlum, dokunmasınlar lan evime, çok uğraştım.
Oha arkadaşlar hayvan gibi saldırıyorlar, bu ne? Vallahi patladılar şu anda, inanılmaz patlatıyorlar yemin ederim her tarafı. Tekza, enayi Tekza.
Oğlum yardım edin. Yardım edin.
Oğlum uyuyordum ben de güzel de beni uyandırdılar beni ya.
Oğlum sesler falan geliyor, şarkı sesleri geliyor, bunlar şarkı da söylüyor.
Yardım edin lan oğlum.
Bu ne? Merhaba.
Merhaba sakin.
Lan yine sesler geliyor, imdat. Aa Tekza, Allah senin evin mi gitti?
Oğlum güvenlik evimi parçalarlar. Ya Emirhan.
Git lan, git git.
Oğlum jetpack bana ver, jetpack bana ver.
Git git, öldürsünler lan seni. Umurumda bile değil.
Hayır.
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve solunuzda bulunan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve Cerenimo. Ahmet.
Hadi çıkart hadi. Al.